Merhaba arkadaşlar, Gezen Panda kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Yandex Go'dan taksimizi çağırdık. İmam Buhari'ye gideceğiz. İlk durağımız İmam Buhari olacak. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada şu tırda yok ama mesela şu giden kamyonda vardı. Metan gazıyla çalışıyor burada birçok kamyon, tır, ağır vasıtada. Ama bazı tırlarda yok mesela özellikle. O da neden kaynaklı onu bilmiyorum.
Tashkil etadi. Agentlik talablariga ko'ra, xalqni issiqxonada o'tkaziladigan demaklar musulmonlarga kechikmasdan pasport va ruxsatnoma bilan kelishlari lozim.
Arkadaşlar İmam Buhari'nin oraya geldik ama tadilatta. Şöyle ufaktan bir çarşı, çarşıcık, pazar, pazarcık, artık ne derseniz böyle bir yer var. Yıllardır bitmeyen bir tadilat var. Şöyle. İnşallah bir iki sene bitecek diyorlarmış ama herhalde beş on yıldır tadilat burada sürüyormuş zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan geldiğimiz araçla beraber Registan Meydanı'na dönüyoruz. Orada az bir soluklanıp belki bir dondurma yeriz. Oradan da otelimize gideriz çünkü hava kırk derece sıcaklıkta. Otelimizde birkaç saat dinlenip akşamüstü serinlerken dışarı çıkacağız. Ee, Siyob Pazar'a bir uğrayacağız. Almamız gereken birkaç bir şey daha var. Onun haricinde Özbekistan'ı geziyoruz. Evet, bunlar da yeni yapılan konutlar. Özbekistan'ın yeni şehir tarafı. Semerkant'ın daha doğrusu yeni şehir tarafı.
Büyük binalar olmuş. Yenileşme, yapılaşma, modernleşme ama beton yanından başka bir şey değil. Arkadaşlar Registan Meydan'da şöyle bir dondurmacı yedi T L, otuz T L. Arkadaşlar, dondurmamızı yedik. Pazara doğru gidiyoruz. Muz kaymak marka. Burada da bir fast foodçu var. Muz kaymak. Burayı bize tarif ederken e, Özbek biri diyor ki hani sizde diyor İstiklal Caddesi var ya. Evet, aynı onun gibi bu cadde diyor. İstiklal Caddesi. Evet arkadaşlar, Bibi Hatun'un oraya geldik yine. Çünkü Siyop Pazar burada. Bu arada yavrularımızla beraber ilk yurt dışı seyahatimiz. Onlar da doğdukları zaman, akılları başlarına erdiği zaman bu videoları izlerler. Arkadaşlar burada limon şöyle paketle meyve tezgahındaki güzelliği görüyor musunuz?
Arkadaşlar şimdi taksimizi bekliyoruz. Şu kavun, şurada karpuz, şurada sarı kavun, şurada cipsler var açık. Şurada muz var. Burada halk otobüsü, belediye otobüsü, artık ne derseniz.
Bir tane aldım.
Evet arkadaşlar, sıcaktan çok bunaldık. Şimdi otelimize doğru Yandex Go aracımızı çağırdık, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dün yemek yediğimiz, en son akşam yemek yediğimiz yere doğru gidiyoruz. Yemek yemeye. Özbekistan meydana geldik. Ayın yirmi beşinde burada şarkı gösterisi varmış. Yani şey, konser varmış daha doğrusu. yirmi beşinde başlıyormuş. Onunla ilgili ee, provalar.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, erken kaçıyoruz bugün. Erken gidip yatacağız ki yarın sabah epey bir erken saatlerde Taşkent'e yola çıkacağız trenle. Son olarak opera.